Bu iş bitecek bugün. Bu yol ananı sikeyim. Bu yolun anasını sikeyim. Ay! O ne? Lan ne yapıyorsun sen? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Aklı başında. Lan! Orospu çocuğu! Senin geçmişini sikeyim, ne yaptın gittin? Ne yapıyorsun ya? Ben geçeceğim burayı. Lan ana! Ay! Ah! Üstüme üstüme geliyor.
Köşedeki çiçekçi seni sordu bu sabah.
Ay orospu çocuğu! Puh!
Burada yok dedim, selam söyledi, tazeymiş gülleri yokluğun.
Puh! Puh! Puh, Allah belanı versin!
Yürüdüm biraz, seni düşledim, umudumu senle süsledim.
Bu çocuğu ne yapıyorsun? Kasma orospu çocuğu. Kasma, anasına peydahlandı.
Ne dar sokaklar ne boş duraklar, seni unutmama yardım etti.
Çok kötü küfür edeceğim, kasma ya. E Allah belanı versin. Hadi. Saçını sakalını siktimin gerizekalısı. Allah belanı versin ya.
Senin küçük bir elveden böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi?
Allah belanı versin, gene aynı bok. Allah.
Ne sanıyorsun?
Amına kodum çocuğu.
Bazen bir kaldırım taşı, bazen bir sokak çalgıcısı, yani sen İstanbul'sun.
Burak'a da bot şey yapmışlar. Burak da bot attı bu arada. Onun da amına koyayım. O da bot attı. Ben kendimi de sikeyim. Bak bunu alsınlar baba. Bunu alsınlar götüme soksunlar böyle kıvırsınlar kıvırsınlar kıvırsınlar.
Senin küçük bir elveden böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi?
Tırtıklı ya. Abi o bir bağırayım ben burada. Demir var ya demir. Kırmızı demir ne siyah demir böyle. Şöyle uzun bir demir. Ölmek kolaydı burada.
Ne sanıyorsun?
Bu demir ya baba. Şu demir bak. Bunun şu tarafını şurasını komple ısıtsınlar böyle.
Bazen kanlıca sahili, bazen yalnız kız kulesi, yani sen İstanbul'sun.
500-600 derece böyle kaynar suya soksunlar. Yetmedi lava soksunlar. Yetmedi artık ocağa mı atacak, fırına mı atacak yapsın. Olsun. Ondan sonra bu soğuk tarafını benim götüme soksunlar abi. Ben de sıcak tarafından çekemeyeyim. Bağıra bağıra acı çekeyim böyle. Çok güzel fikir yani. Biz bunu hak ediyoruz.
Ben zaten size her zaman saygı duymuşumdur. Her zaman sevmişimdir. İyi günler diliyorum. İyi günler diliyorum abi. Merhaba. Aa, sikerim seni ha. Senin gelmişini geçmişini. Sen kime vuruyorsun?
Köşedeki çiçekçi seni sordu bu sabah.
Kime vuruyorsun? Orospu çocuğu karşılık veremiyor. Aç şu kapıyı be.
Burada yok dedim, selam söyledi, tazeymiş gülleri yokluğun
Siktir git lan. Amına kodumun.
Gitsene oğlum.
gibi.
Ne bekliyorsun? Ayı mı lan?
Yürüdüm biraz, seni düşledim, umudumu senle süsledim.
Allah Allah.
Ne dar sokaklar ne boş duraklar, seni.